Koydum. Yardım base'te orospu. Üst üst merdiven merdiven. Kendi üst merdiven çıktı galiba.
Çıkmadı çıkmadı, şey geldi.
Zula kazandı.
Bunu aldım, kill alamadım ya.
Maçı kazanırsa
Aynı şekilde.
Bomba bölgelerini koru.
Adam göremedim ki. Oto dikkat bak.
Yok kanka, oto boş şu an.
Kapalı.
Yok.
Canları Bir yok abi sağ sağ.
2.
Lan
Bir alt alt.
Ölü.
Gel gel.
Açık öldü.
Ya Meksiç bir öl amına koyayım ya.
Berkay üstü sana saldım.
Tamam abi.
Kapalı.
Abi birinin canı bir, iki kapalı var.
Kapalı orta gelirim bak, bu spot da benden sana gelsin.
Bilmiyorum.
Bak buradan gözükmüyorsun.
Berkay üstte kendini göstermiyorsan sen kapalı bak, ben alt üst bakayım.
Berkay seni sikerim. Koko taktiği yapıyor.
Gösterdim kapalı orta.
Onun 70 canı var, 70 o.
Kapalı bizim base geçti.
Kapalı 2.
Üstü saldım, kapalı bizim base bakıyorum.
Kapalı orta var.
Meksiç'in canı 1.
Şuraya pusayım ama.
Ölü biri.
Meksiç'in canı 1. Berkay ne yapıyorsun amına koyayım?
Kapalı büyük ihtimalle bizim base.
Çık oradan çık.
User disconnected from your channel.
Geçti oğlum.
Yer var mı?
Yok.
Kendi küçük evi. 6 6 canı var.
Kaç canı var abi onun?
6 canı var.
6 can küçük ev. Orospu fırlattığı bir ölmedi ki.
Oto yardım.
Oto.
Lan o ne amına.
Ya Berat 6 canlı öldü.
İkisi oto. Berkay sen de ikisi de.
Bilmiyordum ya. 6 canı var.
16 canı.
6 can.
Sniper.
Ayaklarını mı gördüm lan ben onu?
Bomba kuruldu.
Helal olsun.
Helal be.
6 canlı adamı 3 kişi öldü.
Aa.
Berkay'ı da sıyırdı adamın mermisi amına.
Adam cover almış oğlum, camdan geçti Allah'tan.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Kapalı gidiyor.
Tamam.
Hadi 9-0 yapalım burada. Evet bizde.
Oto. Oto.
Geldim.
Oto dön bırak sen.
Açık geldi, açık geldi.
Abi şu maçtan sonra Nobel'lerle atalım ya.
Ya abi açık gelmiş ya.
Dur bir Yalçın.
Bir dakika abi. Helal oğlum.
Sakin olun. Açık cep var.
Info. Kendi base açık.
Açık cep 90 can, diğeri de kendi base tarafı abi.
Kendi base açık 10 can.
Burak abi otoyu sen alsana.
Oto bende, oto bende.
Ne? Berkay sağında var açık cepte, onu bir siksene.
Tamam.
Bir kişi daha var. Küçük ev.
Helal olsun. Berat ben almayacağım otoya ben onu.
Ben Beko alsın.
Tamam ben alayım.
Ay!
Kendi base küçük ev. Kolon arkasında.
Küçük Berat. Ay Berkay.
Tamam dur. Dur arkadayım.
Ananın gözü.
İbo hızlı biraz. Sana bakmaz. Kolonda İbo. Sen çık. Helal.
Zula kazandı.
Aldım oto.
Bomba bölgelerini koru.
Kapalı gidiyor.
O zaman Emirhan'a geç şey Berat. Benim tuttuğum yeri tut.
Tamam kanka. Ya bu oyun ananı s*** tövbe estağfurullah ya.
Oto var mı?
Berat biraz küfür edersen kapatırım sesini.
Oto.
Geldim.
Açık da geldi ya.
Öldü öldü. Allahu Ekber.
Oto yakın arabada ya. Allah kahretsin.
Kanka vurdu beni Q7.
Dolu cep.
Q7.
Dolu cep var bir tane erkek olan. Helal, bu dolu cepteydi. Plant tarafı yani.
Bülent bakmamış.
7.
Dolu cepte transit.
Aman ya Rabbi.
Zula kazandı.
Berat geliyor musun?
Bomba bölgelerini koru.
Geliyorum abi, geliyorum.
Küçük ev bomba atsana Yasin. Sen küçük ev bomba at, ben size atacağım.
Mert oto bendeydi lan.
Yine mi oto?
Yok yok.
Yok yok.
Kapalı bakıyorsunuz değil mi?
Ben otoya yakın aldım. Hiç gelmiyor.
Ben açık
Üst yardım, kafa vurdum. Amına üst canı low.
Helal.
Üst low.
Üst atla, atla, atla.
Hesap.
Açık kendi base, açık kendi base, açık kendi base.
Low olan ölmedi galiba. Birine hesap attıydım.
Kapalı.
Erkeğin canı 38. Helal.
Ha öldü.
Zula kazandı.
Evet.
HS yememiş amına.
Sinip aldık, kill alamıyoruz anasını satayım.
Bomba bölgelerini koru.
Berat niye çıktı?
Geliyorum abi, geldim.
Küçük ev dikkat et.
Oto sis geldi bir tane.
Info.
Bir tane bomba attım otoya.
Kapalı kapalı kapalı.
Oto
Kapalı.
Koşuyor mu?
Berkay ben çok yakın gidiyorum.
Kapalı geliyor.
Koşuyor. Orta.
Kanka kırmızı araba, kırmızı araba bir tane var. Bir tane de L L L bir tane daha var.
Sniper.
Bir dakika.
Ananı Q7.
Kapalı orta.
Evet. Evet. Aç.
Bomba kuruldu.
Bizim base.
Helal.
Bizim base'e bak.
Tolga abi bunu alıyor mu?
Alıyorum kardeşim. Eşit olduğumuz için, hatta eksik olduğumuz için aldım bunu. Helal.
Helal helal.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Kapalıya ortadan bakmayın. Ben bakıyorum.
Ben snap'le baktım. Nereye gideyim ben?
Oy.
Yok.
Açık onların base var.
Info.
Ananı sikeyim.
Kapalı.
O ne lan?
Kendi merdiveni.
Öldü.
Kendi base'ine.
Kendi merdivenin altındaki kolonda. Kendi base'inde. Merdiven altı kolonda. Helal.
Öldü.
Helal bak.
Zula kazandı.
Berkay Smoke'tan 3-1 deniyordum.
Bomba bölgelerini koru.
ES gitti amına.
Helal lan sana. Bir oto gelseler de sağlam. Silah alsam anasını satayım.
Kapalı.
Oto smoke geldi bir.
Kapalı orta.
Kapalı.
70 canı var abi kapalı.
Oto bomba yedi.
Ölü.
Saf.
Üst.
İki tane üst, iki tane.
Sal kanka otoyu.
Onlar gördü. Helal sana.
Kapalı orta.
Sen şey Mert bizim kapalı bak.
Tamam.
Nerede?
Nerede?
Kapalı bizim base.
Kapalı onların base diğeri de.
İkisi de kapalı.
Bekle aldın öyle.
Gördüm. Helal.
Sinip bu.
Nerede?
Muhtemelen plantte.
Aynen.
Yukarı çık, soluna baksana be.
Orada gördüm. Aynen. Helal sana.
Aldım.
Mermi değiş. Oto gidiyor. Ses ver kurmaz.
Fake vermiş olabilir.
Sakin sakin sakin.
Ya keşke gösterme.
Gladio kazandı.
Demire gel.
Eli Merat, Mert'in eli ayağı titriyor ama.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs> Sen sakin ol oğlum ya. Çok heyecan yapıyorsun. Allah'ım moto yapmıyorlar.
Oto kapalı hepsi. Hepsi kapalı.
Açık kendi base var. İnceden zoom tutuyor pezevenk.
Bir kişi daha, bir kişi daha. Bekle orada, bekle orada. Bak.
Beko açık kendi base var.
Vurdum.
Ya bu piç ya. Kapalı kendi base.
Ya kapalı kendi base. İkisi de orada.
Bir dakika.
Tamam.
Bir dakika.
İkisi de kapalı.
Tamam bir saniye. O ne lan?
Küçük ev yakın.
Bekle vur onu.
Küçük evden çık, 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 çık. Sol.
Mükemmelsin be Vitli.
Sol.
Abi o ne ya Allah aşkına.
Abi adamın önüne gidiyorsunuz. Küçük ev. Gördüm. Bir kişi daha.
Sinit sinit o.
Onun 30 canı var.
Karşısı. Üste bak.
Git git açık onların base. Git git git.
Sen orada. Aynen. Kendi base.
Adam pastada, tamam mı? Çık üst çıkacaksın, kurarken vuracağım. Bu kadar basit. Çık. Helal sana.
Evet.
Helal.
Zula kazandı.
Eyvallah.
Kapalı yine bende.
Bombayı kur ve patlat.
Ben bir seri alt deneyeceğim, bunları bir düşüreyim de.
Sis attım abi.
Abi.
Gel. İki düştü. Pasta girdim.
Çıkma çıkma çıkma.
Çık abi, neyini çıkmıyor?
Çık çık.
Pasta düşürdüm.
Kapalı orta geldi bir.
Ben değil oğlum ya.
Abi küçük ev, küçük ev.
Kapalı küçük ev dikkat. Küçük eve bak.
Açık.
Küçük evde abi.
Helal oğlum sana be.
Açık 49 can.
Aç. Sinip.
40 canı var.
Orospu çocuğusun sen.
Gladio kazandı.
Büyük bir
Hadi kapalı bak.
Bombayı kur ve patlat.
Açık gelmiş.
Ya abi yok. Açık cep 30 can otodaki.
Kendi saklan.
Öldü abi.
Burak nerede?
Vuruyorum.
Biri açık cepte 30 canı vardı Meksiç.
Bomba kuruldu.
Gitmiştir salak. Bizim base.
100 canı var.
Oto bizim base.
Zula kazandı.
Berkay gel ikimiz oto girelim. Hep şeye gidiyor. Kapalı cebe gidiyor. Vuralım onu.
Sinip mi alayım taarruz mu?
Bombayı kur ve patlat.
Al al taarruzda vururuz o malı. Meksiç.
Aldım.
Smoke attım mı kapalı cebe.
Ya şu kapalı da.
Açık yavşladı.
Öldü bak yine kapalı cep tekle.
Açık ölmüş.
Açık, açık mer, açık mer.
Açık.
Hadi oğlum. Ay.
Bizim base öldü.
Aç. Ay kendi base.
Geldi.
Merat Whitney önünde.
Açık orta.
Gösterme.
Tolga abi ikinizin de canı bir. Süper.
Bomba kuruldu.
<clears throat> Açık orta bakıyorsun değil mi?
Hı hı.
Bizim base.
Bizim bir helal.
Zula kazandı.
Oyuncu görün oyuncu.
Bombayı kur ve patlat.
Mert baba boynuma dola. Bir de Berat'a bak. Mal
Gel gel, pasta yok. Bir var düştü orada.
Onların base var herhalde.
Açık orta.
Pasta girdi.
Onların küçük ev var.
Allah'ım açık orta ya. Of. Girseniz sumak atsanız ne ele alacak da.
Aç kapalı orta girdi.
Bizim base geçti.
Kaybettiğimiz round'a bak.
Balkon altı.
Boşuna vuruyoruz.
Ben AFK'ydım ya.
Arkan.
Tekte onu bırak, helal onu.
Kanka bizim üst, bizim sapir altı.
Ya bir canım var.
Gladio kazandı.
Pasta hiç bakmıyor bunlar ya. Ben seri üst çıkacağım.
Bombayı kur ve patlat.
Kanka amına.
Açık orta bomba yedi.
Açık orta 2. Bizim base geçti açık.
Berkay!
Kapalı.
Açık bizim base.
Kapalı orta sistem bakıyor.
Helal, bir tane açık bizim base Burak.
Biri bana ateş etti abi, kim etti bana?
Açık bizim base. Üstte. Helal.
Zula kazandı.
Eyvallah.
Maçı kazandın.
Helal lan Mert sana.
Berkay mermi değişiyordum bot.
Onu vurdum. Soluma bakacaktım sağdan.